Merhaba arkadaşlar. Acil Matematik, Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası Rasyonel Sayılar Test 1 sayfa 58 ve 59 ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Yukarıdaki işlemlerden kaç tanesinin sonucu bir tam sayıdır? 1 bölü 2 ile 1 bölü 2'yi toplarsam 2 bölü 2 paydalar eşit olduğu için değer 1'dir, tam sayıdır. İkinci ifadeyi şöyle alta yazalım. 1 bölü 2 ile 2 bölü 3 artı 1 bölü 6'yı ne yapıyorum? Direkt 6'da payda eşitliyorum. Şurayı 3 ile, şurayı 2 ile, şurayı 1 ile. İfadeyi toparlarsam hepsinin paydası 6. 3 ile 1'i çarptım 3, 2 ile 2'yi çarptım 4, 1 ile 1'i çarptım 1. 4, 7, 8 bölü 6 yani 4 bölü nedir? 3'tür. Buradan da ifade tam sayı değildir. Üçüncü ifadeye geliyorum. Hemen şunları kendi aralarında çarpıp toplayalım. 2 ile 1'i çarptım 2. Üzerine 1'i ekledim. 3 bölü 2. 3 ile 1'i çarptım 3. Üzerine 1'i ekledim. Ne geldi? 4 bölü 3. Şu 3'leri sadeleştirdim. 4 ile 2'yi sadeleştirdim. Ne kaldı? 2. Üçüncü ifademiz de tam sayıdır. Dördüncü ifademizi şuraya alta yapıyorum. Yine 2 bölü 3 ile 4 bölü 9'u bölmüş. Ne yapıyorduk bölme işleminde? Birinci kesri aynen yazıp ikincisini ters çevirip çarpıyorduk. 9 ile 3'ü sadeleştirdim 3. 2 ile 4'ü sadeleştirdim. Şu aşağıda ne kaldı? 2. 3 bölü 2 de ne değildir? Direkt tam sayı değildir. Dolayısıyla işlemlerimizden iki tanesi nedir? Sonucu tam sayıdır diyorum. Cevabımız C şıkkındadır. İkinci ifademize geliyorum. İki tane tam sayılı kesirin toplamı verilmiş. Ben tam sayılı kesirleri ayırarak yazabilirim. 3 artı 4 bölü 3. Yine ikinci kesir 2 artı ne geldi? 2 bölü 3. Önce tamları toplayalım. 3 artı 2'den 5 tam artı ifademin paydaları eşit. 4 bölü 3 ile 2 bölü 3 topladım. 6 bölü 3. 6 bölü 3 2'dir. 5 artı 2'den sonucumuz nedir? 7'dir. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır. Üçüncü sorumuza geldim. Ne var? Hem toplama var hem bölme var. Önce şu yukarıdaki toplamayı bir halledelim. 2 ile 1'i çarptım 2. Üzerine 1 ekledim. 3 bölü 2 geldi. 1 artı 3 bölü 2 bölü 2 bölü 1. Öncelik nerededir? Bölme işlemindedir. Bölme işlemini yapalım. Birinci kesiri aynen yazıp ikincisini ters çevirip çarpıyorum. 1 artı 3 bölü 2'yi aynen yazdım. 2 bölü 1'i 1 bölü 2 olarak niteledim. Yine 1 artı çarpmayı öncelikli yapıyorum. 3 ile 1'i çarptım 3, 2 ile 2'yi çarptım 4, 3 bölü 4. İşlemi toparlarsam 4 kere 1 4 artı 3'ten 7 bölü 4 olarak cevabımız nerede? D şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz direkt 3. sorumuzda. Dördüncü sorumuza geldim.
Bakıyorum ifadeler büyük paydalarda ama bu tarz işlemlerde sadeleştirme vardır. Bakın 28 ile 21 her ikisi 7'nin katıdır. 28'i 7'ye böldüm 4, 21'i 7'ye böldüm 3. 32 ve 38 her ikisi 8'in katı. 32'yi 8'e böldüm 4. Yine 24 8'e böldüm 3. Yine 36 ve 27 her ikisi 9'un katı. 36'yı 9'a böldüm 4 ve 27'yi 9'a böldüm 3. Ne oldu? Paydaları eşit olan bir ifade oldu. Ne yapıyorum? Payları topluyorum. 4, 8, 12 bölü 3'ten ifademiz kime eşittir? 4 eşittir. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyebiliriz. Beşinci sorumuza geldim. Hemen bakalım. Her rafa 8 tane kitap konuyormuş. Şekilde eşit bölmeli kitaplıkta 2 raf aynı kalınlıkta kitaplarla doludur. Tamam. Buna göre yukarıdaki kitaplardan 12 tane daha yerleştirilirse kitaplığın toplamda kaçta kaçı dolar? O zaman şurası da 8 kitap, burası da 8 kitap alacağına göre o zaman benim rafım normalde kaç kitaplık bir raftır? 32 kitaplık bir raftır. Şimdi 12 tane dolduruyor. Şuraya 8 taneyi koydum. 24 tane oldu ve 12 tane olması için şuraya da ne yaptım? 4 tane daha kitabı yerleştirdim. Şurası toplamda 4 kitap. Peki ifade olarak şurada ne var? 3 rafta dolu. 3 kere 8'den 24 kitap var. 4 de yukarıda var. 28 tane. O zaman 32 tane kitaptan kaç tanesi doludur? 28 tanesi doludur. Her tarafını ne yaparım? 4'e bölerim. 4'e bölerim. 28 bölü 4 7, 32 bölü 4 nedir? 8'dir. Yani kitaplığın 7 bölü 8'i doludur diyebiliriz 5. sorumuzda. 6. sorumuza geldim. Kenar boşlukları 0,5 santim olan ve her komşu iki sayı değeri arasındaki uzaklığın 1 santim olduğu cetvellerin uzunluklarının oranı hangisi olabilir şeklinde bir soru sormuş. Şimdi normal uzunluğum 6. 0,5 burada var. 0,5 burada var. Toplamda küçük cetvel ne kadardır? 7 santim. Aşağıdakine geliyorum. 0,5 burada var. Normal cetvelin uzunluğu 20. Direkt 0,5 de burada var. 0,5 0,5 1, 20 ile topladım 21. Yani 7'ye 21 santimmiş. Değer olarak ya 21 bölü 7 olur ya da 7 bölü 21 olur. İkisinden birisidir. Olabilir soruyor çünkü. 7 bölü 21 1 bölü 3'tür. 21 bölü 7 3'tür. Kim var? 1 bölü 3 var şıklarda. Cevabımız C şıkkındadır. Geldim 7. sorumuza. Bakıyorum ifadenin paydalarını eşitlemek zor. Sanki ikinciye bir eksiliği dağıtıp bakalım.
16 bölü 15'i yazdım. Artı 17 bölü 16'yı yazdım. Artı 18 bölü 17'yi yazdım. Eksi 1 bölü 15, eksi 1 bölü 16, eksi 1 bölü 17 olarak ifadeyi ne yaptım yazdım. Şimdi bak şu 15'leri kendi aralarında 16 bölü 1'den 1 bölü 10, 16 bölü 15'ten 1 bölü 15'i çıkarırsam 15 bölü 15. Yine 16'ları kendi arasında 17 bölü 16'dan 1 bölü 16'yı çıkarttım. 16 bölü 16 ve 17'leri kendi aralarında 18 bölü 17'den 1 bölü 17'yi çıkarttım. 17 bölü 17. 3 tane neyim oluştu? Birim oluştu. Toplamım neye eşittir? 3 eşittir. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyebilirsiniz. 8. sorumuza geldim. Şekildeki mum 7 eş parçadan oluşmuştur. Oluşsun. Bu mumun 9 bölü 14'ü eridiğinde alev mumun hangi renkli kısmında olur? Önce ne yapalım? 7 parçadan oluştuğu için 7'nin 9 bölü 14'ünü bir bulalım. 7 ile 14'ü sadeleştirdim. Ne geldi? 9, şurası 2, şurası 1. 9 bölü 2 yani kademe olarak nerededir? 4,5. Kademededir. Mum yukarıdan aşağı yandığı için 4,5 kademe ne yapacağım? İlerleyeceğim. Bakın 1, 2, 3, 4, 4,5 şunun ortasında. Yani nerededir? Direkt mavidedir diyebiliriz. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır 8. sorumuzda. 9. sorumuza geldim. Hemen bakalım. 19 ile 1'i çarptım 19. Üzerine 5 ekledim. Direkt 24 bölü 19 çarpı. 14 ile 1'i çarptım 14. Üzerine 5 ekledim. 19 bölü 14. 9 ile 1'i çarptım 9. Üzerine 5 ekledim. 14 bölü 9. 4 ile 1'i çarptım 4. Üzerine 5 ekledim. 9 bölü ne geldi? 4. Çarpma işlemi bakın şunlar ne yaptı? Birbirini götürdü. Yukarıda 24, aşağıda 4 kaldı. 24 bölü 4'ten cevabımız nedir? 6'dır. 9. sorumuzun cevabı D şıkkındadır. 10. sorumuza geldim. Olduğuna göre diyor x kaçtır diye sormuş. Direkt ifadede şu 1'i sağ tarafa alalım. Hemen şöyle yazalım. X eksi 2 bölü 2x eksi 1. 2 eksi 1'den ne geldi? 1. Yani ifadeler neymiş? İçler dışlar çarpımı yapıldığında birbirine eşitmiş. X eksi 2 ne diyeceğim? 2x eksi 1 diyeceğim. Direkt x'i sağa, eksi 1'i sola aldım. 2x'ten x'i çıkarttım. X değer olarak kime eşit oldu? Eksi 1 eşit oldu. Zaten x'in değeri soruluyor. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyebilirsiniz.
11. sorumuza geldim. 1 bölü 3, 11 bölü 33. Şunlar 11 ile sadeleşir. Yine 1 bölü 3 kalır. 1 bölü 3'ü yazdım. Tekrar 1 bölü 3. 111 ve 333 her ikisi de 111 ile sadeleşir. Yukarıda 1 kaldı. Aşağıda ne kaldı? 3 kaldı. Yani 1 bölü 3'ten kaç tane varmış? 3 tane varmış. Toplarsam paydaları eşit olduğu için 3 bölü 3 olur. Değerim kime eşittir? 1 eşittir. Cevabımız nerededir? A şıkkındadır. 12. sorumuza geldim. Şekildeki Türk bayrağı ile verilen Seyşeller Cumhuriyeti Afrika kıtasına bağlı bir ada ülkesidir. Bu bayrakla ilgili dikdörtgen şeklinde olup mavi, kırmızı, sarı ve beyaz renklerle boyanmıştır, barındırmıştır. Kırmızı bölgenin alanı mavi, sarı, yeşil bölgelerin her birinin alanının iki katıdır. Kırmızı bölgenin alanı diğerlerinin neymiş? İki katıymış. O zaman şuraya ben 2A'lık bir alan dersem şunların hepsi değer olarak ne olacak? A'lık bir alan olacak. Tamam. Buna göre kırmızı bölgenin alanı, yani 2A'lık alanı bayrağın alanının kaçta kaçıdır? Bayrağın alanına bakıyorum. Şurada 2, şurada 4, 2 de burada 6A'lık bir alan var. Yani 2A bölü 6A soruluyor bize. A'ları sadeleştirirsem 2'ye bölersem ifademiz nedir? 1 bölü 3'tür. Yani 3'te 1'idir. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyebilirsiniz. Bir sonraki rasyonel sayılar test 2'nin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, matematikte kalın.